Şey, ben de Ertuğrul'a dedim ki abi bu adamın tekrar mı görüşüyoruz? Yani para bol öyle. Öyle bir şey yok dedim. Ne yapıyoruz ya? Yalan yazdı. Ama abi ben de yalan yazdım. Belirtmek isterim yani. Bunlar kafa.
Gökmen abi gel. Gel Yusuf Erdoğan
Kavga değil abi o. Benim yazdıklarım.
O tarafa geç istersen, o taraftan verelim. Şu taraf var ya. Kapı orada zaten. He? Geç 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 geç. Şöyle doğru gel. Tamam. Tamam, beni çekiyor mu? Evet, Trabzonspor bir transferini daha şehre getiriyor. Bordo Maviller eski oyuncusu Yusuf Erdoğan'la dün akşam saatlerinde anlaşmaya vardı ve oyuncu şu anda da Trabzon'a geldi. Birazdan Trabzon Havalimanı'na iniş yapacak. Dışarıda kendisini bekleyen bir taraftar topluluğu var. Ee, şu anda da uçağın indiğini söyleyelim. Trabzonspor oyuncuyu beş yüz bin euro bonservisle kadrosuna kattı. Daha önce de Trabzonspor'da oynamıştı Yusuf, Yusuf Erdoğan bilindiği üzere. Şimdi Trabzonspor'da oluşan pozisyon eksiklikleri nedeniyle kadroya dahil oldu. Sol bek rotasyonunda ve hücum rotasyonunda Trabzonspor'un elini kuvvetlendirecek isimlerden bir tanesi olacak Yusuf Erdoğan. Şu anda e, altmış bir saat olarak biz de bütün sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayına e, girmiş bulunmaktayız. Hepsini paylaşırsanız eğer yayınımıza destek olmaya devam edeceğiz sevgili izleyenler. Evet, Yusuf kariyerine Trabzonspor'un ardından Kasımpaşa'da da e, devam etti. Burada oldukça önemli sezonları geride bıraktı ve e, bugünlere kadar geldi. Yaşı yirmi dokuz oldu. Bilindiği üzere Araklı'dan yetişmişti ve Trabzon'u hiçbir zaman e, unutmayan bir yapısı vardı. Ara ara Trabzon'a da gelip buradaki arkadaşlarıyla da e, iyi günler, vakitli günler e, geçiriyordu. Şu anda da yeniden yuvaya döndü diyebiliriz Yusuf Erdoğan için. Yusuf Yusuf Erdoğan daha önce Galatasaray'la da anlaşma noktasına gelmiş ama e, sosyal medyaya sızan bir fotoğraf nedeniyle bu transferi askıya alınmıştı. Kariyerine Kasımpaşa'da devam ettiriyordu. Geçtiğimiz sene tam bugün yine on üçüncü günde, birinci ayın on üçüncü günde Trabzonspor'da Abdullah Avcı e, Yusuf Erdoğan'a tekrar talip olmuştu ve Kasımpaşa'dan e, istemişti. Ancak burada Kasımpaşa'nın tutumu nedeniyle bu transfer olmamıştı. Bir yıl sonra tam yine bugün Trabzonspor e, Yusuf Erdoğan'ı istedi ve kadrosuna kattı. Yusuf birazdan arkamda bulunan kapıdan çıkış yapıp dışarıda kendisini bekleyen kulüp aracıyla birlikte önce sağlık kontrolüne gidecek.
Ee, daha sonra da resmi sözleşme imzalamak üzere Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerine gelecek ve kendisini Trabzonspor'a bağlayan resmi sözleşme imza atacak. Tabii bundan başka transferlerde de gündem yoğun. Bir stoper arayışı var Trabzonspor'da. Tamamen yerliye döndüğünü söyleyebilirim. Stoper arayışlarının yabancı oyuncuların hiçbirinden sonuç alınamadı. Yerli oyunculara döndü. Gurbetçi oyuncular ve e, Türkiye piyasasındaki oyuncularla ilgileniyor Trabzonspor. Samet'le ilgileniyor örnek olarak. Samet için e, Trabzonspor e, Yunus Mallı da verip bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Resmi bir teklifle e, kapıyı çalacak. Adana Demirspor'un Samet'i kadrosuna katmak istiyor ve geldi.
Bir görüş alacağız. Hoş geldin. Yeni diyelim, neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin Yusuf?
Öncelikle çok mutluyum. Ee, tekrar evime geri döndüğüm için. Ee, dört yıl önce, beş yıl önce buradan veda ederken hayal kırıklıkları ve gözyaşlarıyla ayrılmıştım. Aynı şeyleri bugün e, sevinç gözyaşları olarak geri alıyorum. Ee, çok şey kazanmış, e, tecrübe edinmiş Yusuf Erdoğan olarak geliyorum Trabzon'a. Ee, bu şampiyonluk kadrosunda olmak benim için bir hayaldi. Ee, çok mutluyum. Ee, İnşallah bu kadroda olma, bana şans veren hocama, başkanlarıma çok teşekkür ederim. Ee, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Şimdi teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler Yusuf.
Konuşuruz. Sağ olun.
Ve Trabzon.
Evet, Yusuf Erdoğan açıklamalarda bulundu ve e, oldukça iddialı sözleri de oldu. Yeniden geri döndüğünü, e, giderken bir takım kırgınlıklarının da olduğunu söyledi. Trabzonspor'un yeni transferi Yusuf Erdoğan, Bordo Mavililer oyuncuyu bonservisiyle birlikte kadrosuna kattı ve kulüp aracına doğru ilerliyor şu anda.
Gel, gel.
Ufak bir taraftar topluluğunun da o e, havaalanında beklediğini söyleyeyim. Şu anda o da tebrikleri de kabul ediyor. Kulüp aracına girişini yaptı. Ve şimdi tesislere, oradan da sağlık kontrolüne gidecek. Dönme. Dönme. Evet, Yusuf Erdoğan Trabzonspor'a yeniden dönüş yaptı ve açıklama da yaptı. Evime döndüğüm için çok mutluyum. Veda ederken gözyaşlarıyla ayrılmıştım. Bugün sevinç gözyaşları olarak geri dönüyorum ifadelerini kullandığı Trabzonspor oyuncuya bugün resmi sözleşmeyi imza attıracak. Önce sağlık kontrollerine girecek, daha sonra resmi sözleşmeyi imza attıracak. Trabzonspor'da transfer yoğun. Bir adet de bir stoper transferi bekliyoruz. Bununla ilgili ise yerli isimlere tamamen rota dönmüş durumda. Doğuhan Aral Şimşir transferinde ise bir ödeme kriziyle baş başa kaldı Trabzonspor. Burada e, Midtjylland Kulübü Trabzonspor'dan iki milyon euro, bir milyonu şimdi altı ay sonra da bir milyon olmak üzere iki milyon euro talep etti. Trabzonspor ise bu iki milyon euroyu dört taksitle ödemeyi Talep etti. İki taraf bu noktada birbiriyle oldukça uzak durumda. Transferlerin kısa süre içerisinde netleşmesini bekliyoruz. Şu an itibariyle Trabzon Havalimanı'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Teşekkür ederiz.
Aslen Ispartalı. Evet.